Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Arknights'ta ilk boss haritasını göstereceğim. Şimdi oyuna yeni başlayan arkadaşlar boss maplerinde sorun yaşayabilir. Çünkü her boss'un farklı yetenekleri var. Burada da boss'u yenmeniz için aslında seviye 1 karakterler bile yeterli. Sadece dikkat etmeniz gereken bir şey var arkadaşlar. Bir tane Vanguard'ınızın, yani şu simgeli olan keşif askerinizin yüksek seviye olması lazım. Bu Fang de olabilir. Ama 20 levelin üstü olması yeterli. Bir de iyi bir tane keskin nişancı lazım. Cross olabilir ya da varsa önceden gösterdiğimiz Jessica olabilir, May olabilir. Bunlar da gene bir 20 level civarında olursa yeterli olacaktır. Şimdi oyuna geçelim. Oyun içerisinde arkadaşlar yetenekleri kullandığınız zamanlara bir de boss'un hareketine dikkat edeceksiniz. Şimdi ilk olarak Plume'u koyalım.
見 えんな。うん。リラックスしてていい からね。
Sonra tabii ki Myrtle. Şimdi puanımız var ama Cross'u hemen koymayın. Çünkü Vanguard'ınız bunları öldürebiliyor. Ve her öldürdüğünde kendisi öldürürse puan kazanıyor. Şimdi koyalım.
うんうん。聞いてるよ。
İkili olanları tek tek öldürebiliyor ama 3 tane olduğu zaman Vanguard'ınızın gücü yetmeyebilir. O yüzden Cross'u yanına ekleyin.
うん？
Bir de Myrtle'ın yeteneğini kullanın.
本気で 行くよ。ここにいたのね。
Şimdi üst kısımda yapacağımız şey bu kadar. Alt kısma şöyle Beagle lazım.
目 標地点に到着しました。
Beagle'ın arkasına da Midnight koyacağız. Beagle tanklarken Midnight arkadan uzun menzilli olarak vuracak. Tamam, şimdi yukarıya bir doktor lazım.
治療の準備。狙って。
Medic karakteriniz 2 tane olursa iyi olur. Çünkü medikleri arada bir geri çekip değiştireceğiz. Şimdi bakın ilk olarak Crown Slayer geldi. Şimdi Crown Slayer'ın yeteneği bilmeyenler için öncelikle şuraya Q'yu koyun.
了解。
Dronları vurmamız lazım. Crown Slayer birisi tankladığı zaman bir arkaya atlıyor. Şimdi Crown Slayer Plume'u görünce Myrtle atlayacak. Biz de şöyle Popcar alıp buraya koyacağız.
僕か。この戦い、ここにいたのね。
İleri atladığında bakın buradayken Popcar vurabilecek ona.
かしこまりました。
O sırada şu yetenekleri kullanın.
この槍に 全てを我が信念を貫く。
Sakın Myrtle'in yeteneğini kullanmayın. Öbür türlü Crown Slayer geçer gider.
指示をおクリア。ここだよ。
Myrtle ölse de sorun değil ama. Tamam. Olsun. Bakın. Şimdi Crown Slayer'in yeteneği doldu. Popcar'a atladı. Popcar'ı geri çekin.
おう。
Bakın burada da aynısı olacak. Midnight'ı görünce Beagle atlayacak birazdan. Ama tabii ki o olmasın diye
水場の清掃なら得意だよ。狙って。
Midnight'ın ölmediğinden emin olun bunu yaparken.
Sakın. İleri atladı. Şimdi hemen Midnight'ın yeteneği aktif ediyoruz. Beagle'ı aktif ediyoruz ve lavayı aşağıya koyuyoruz.
こ
Crown Slayer'in burada canı azdı ama belli olmayabilir. Yani hasarınız az çıkarsa canı daha fazla olabilir. O yüzden mutlaka bu üçlünün yeteneklerini aynı sırayla kullanın. Canı yarıda olsa bile Lava, Midnight yetenekleri aktifken Crown Slayer'ı öldürebilir. Burada öldüremezseniz arkadaşlar son bir çareniz daha var. O da şu. Crown Slayer burada ölmediğinde bir kez daha dolanıp şuraya gelir. Şurada o çubuğu aktif ederseniz stun yer, bir kez daha kesme şansınız olur. Ama oraya kadar getirmemeye çalışın. Direkt aşağıda öldürün ki sorun yaşamayın. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Gene zor bölümleri ara ara çekip koymaya çalışacağım. Sizin sorun yaşadığınız ya da görmek istediğiniz bir bölüm varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.